Beşiktaş Porto maçı.
Beşiktaş Porto.
Mikrofonlarımız nerede Nihat?
Mikrofonlarımız İlker Tahsin'de abi.
İlker de bakayım.
İlker iyi akşamlar.
İyi akşamlar sevgili seyirseverler. İstanbul'dan İnönü Stadı'ndan herkese merhaba. Beşiktaş bugün burada Portekizlerin devi Porto'yu ağırlıyor. Porto kendi türünün son örneği bir takım. Malum 1950 senesinde Portekiz'den Porto, İspanya'dan İspo, Fransa'dan Franso ve İtalya'dan İtalyo diye dört takım kuruldu. Ve bu takımlardan bir tek Porto şu ana kadar varlığını sürdürebildi. Şimdi o Porto mavi formasıyla sahada. Klasik önde amblem, arkada sırt numaraları yazılı formasıyla hazırlanıyor. Bildiğiniz üzere Porto'nun amblemi siyah zemin üzerine pembe bir tırsak motifi içeriyor. Ve işte bu esnada kara kartallar sahaya çıkıyor. Evet, duyduğunuz gibi 11 tane gerçek kartal çıkıyor sahaya. Kanatlı siyah kartallara Beşiktaş forması giydirmişler. Porto korktu. Evet, Porto bildiğin korktu. Zaten amblemlerinde de tırsak işareti var. İyice bir acayip oldular. Şampiyonlar Ligi'nde dönüm maçı ve şimdi gerçek futbolcular sahaya çıktı. Kartallar da havalandı. Bu nasıl bir şov? Bu nasıl bir coşku? Hadi çocuklar. Hakem Kartal Sarıyer hattından Ayman Abdülaziz. Yardımcıları ise gene aynı federasyondan Kermit ve Miss Piggy. Coşku birazdan başlayacak. Az sonra tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın. Bunlar sevgili seyirseverler, maç birazdan başladı ve ilk tacı konuk ekip Porto kullanıyor. Sevgili Ömer Üründül'ün de yaklaşık 100 senedir söylemiş olduğu gibi adam eksiltmek, alan daraltmak ve kontrollü oynamak lazım. Şimdi kendi yarı alanından çıkmaya çalışan Baki Mercimek. Tello geri geldi ve orada şimdi bir faul var. Sert bir hareket. Hakem kimin yaptığını göremedi. İki kişi yapmış olabilir. Delgado ve Gökhan zan altında. <laughs> Evet sevgili dinleyiciler, sırf o espri yapabilmek için kafadan pozisyon öğrettim. Aslında faul falan yok. Topla buluşan İbrahim Akın. Ondan şimdi İbrahim Üzülmez'e. O da İbrahim Kaş'a yolladı topu. Ondan da İbrahim Köyceğiz. Tekrar İbrahim Kaş. Döndü İbrahim Fethiye. Araya giren Porto defansı uzun oynamak isterken top Tello'ya çarptı. Nobre, Ebru. Tekrar Nobre. Bobo geriye döndü. Yogi'ye. Ondan tekrar Bobo. Bobo. Gol! Bobo! Gol, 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 gol! Bay gol! Bobo 4 kişiyi geçti ve kale direğini de çalımlayıp golü buldu. Durum 1-0 oldu. Ne güzel oldu. Dakika 89'da. Bu dakikadan sonra geri dönüş yok bu işin. Hadi çocuklar.
Mikrofonlarımız Trabzon Ebru Akel Stadında.
Şabani'nin Galatasaray 1, Sion 0. Gerçi maç yarın oynanacak ama olsun, dakika 30 gol Nonda.
Mikrofonlarımız tekrar İnönü'de.
Evet sevgili seyirciler, maç 3 saat önce bitti ama bağlantıda bir sorun olduğu için bağlanamadık ve ben de burada meyve verdim. Stadın ışıkları kapandı ve çok korkuyorum. Beşiktaş Porto'yu 2-0'la geçiyor ve 3 puanla buluşuyor. Ben de buralara kurt vaşak gelmeden sizlere hoşça kal diyorum. Bir sonraki galibiyet akşamından tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hadi göreyim sizi. Mutlu akşamlar.